Memurlar Haber kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bir taşeron videosuyla daha birlikteyiz. Memurlar Haber web sitemizden direkt size haberi göstereceğiz arkadaşlar. Taşeronla alakalı, dörtler ile alakalı, maaş zamları ile alakalı gelişmeleri kaçırmamak için hemen alttan kanalımıza abone olabilirsiniz diyorum. Ve web sitemizden haberi açıyorum arkadaşlar. Bir kapsayan toplu sözleşme imzalandı arkadaşlar. Evet, haberin detaylarına bakalım. Taşeron dört D işçisi iki bin yirmi bir tis sözleşme metni. Evet, başlığımız bu. Detaylara bakalım. Öz Sağlık İş Sendikası'nın imzalanan toplu iş sözleşme metinleri ve maddeleri, işçinin alacak olduğu hakları belli oldu arkadaşlar. Evet, sosyal yardım, ek ödeme, giyim yardımı, doğum ve ölüm yardımı dışında diğer kalemler aşağıda gibidir arkadaşlar. Kreş yardımı, gece zam farkı, analık yardımı, hizmet zammı, meslek risk tazminatı, olağanüstü hallerde çalışmada yüzde elli tazminat, sekiz saat çalışana tek öğün yemek veya ücreti, on iki saat çalışana çift öğün yemek veya ücreti, Mart ve Eylül ayında otuzar Y M Y'den altmış Y M ikramiye verilecektir arkadaşlar. Not: altı yüz doksan altı işçi bir Kasım iki bin yirmi tarihi itibariyle sendikal hak alacaktır. Evet. Görsellerde de görüyorsunuz arkadaşlar. Nöbet görevleri, ölüm yardımı, kıdem işçiliği, teşvik primi, geçici görev, daimi görev. Görüyorsunuz ekrandan arkadaşlar. Ara dinlenmesi, süresi sona eren sözleşmede yer almayan yeni düzenlemeler. Ara dinlenmesi, günlük çalışma süresinin ortalama bir zamanında işin gereğine göre ayarlanmak suretiyle işçilere ara dinlenmesi verilir. Ancak işin niteliği bir iş yerinin aynı bölümünde bütün iş yerlerine, işçilere aynı saatte ara dinlenmesi verilmesine olanak, olanak bırakmıyorsa, bu dinlenme işçilere gruplar halinde arka arkaya çalışma sürelerinin ortalarında başlayarak kullandırılır. Gece dönemi. Çalışma süresinin yarısından çoğu gece dönemine rastlayan bir postanın çalışması gece çalışması sayılır. Nöbet ve icapçılık. İcap olarak göreve baş çağrılanlara imkanlar ölçüsünde vasıta temin edilir. Mazeret izni. İşçilerin en az yüzde altmış oranında engelli veya süregelen hasta olan çocuğunun tedavisinde hastalık raporuna dayalı olarak ve çalışan ebeveynlerden sadece biri tarafından kullanılması kaydıyla bir yıl içinde toptan veya bölümler halinde on güne kadar ücretli izin verilir. Yemek yardımı. Süresi sona eren sözleşmede vardiya sistemine bakılmaksızın yemek verilmediği takdirde bir öğün yemek ücreti ödenmesi var iken yeni düzenlemede vardiya sistemine göre sekiz saatlik vardiyada bir öğün, on iki saatlik vardiyalarda iki öğün yemek verilmesi veya ücretinin ödenmesi anlaşıldı.
Giyinme odası. İşveren, işveren vekili kadın ve erkek işçilerin giysilerini giyebilmesi, giysi veya eşyalarını muhafaza edebilmeleri için imkanlar nispetinde iş yerinde bulunan müsait bir odaya giyinme odası tahsis eder. Sağlık yardımı. Kamu kurum ve kuruluşlarında sürekli işçi kadrosunda çalışan işçilere bakmaya mecbur olduğu veya işçi refakat etmediği takdirde hayati te- tehlikeye girecek ana, baba, eş ve çocukları ile kardeşlerinden birinin ağır kaza geçirmesi veya önemli bir hastalığa tutulmuş olması hallerinde bu hallerin raporla belgelendirilmesi şartıyla istedikleri üzerine en çok altı aya kadar ücretsiz izin verilebilir. Aynı şartlarda bu süre bir katına kadar uzatılabilir. Analık yardımı. Kadın çalışanlar gebe olduklarının sağlık raporuyla tespitinden itibaren doğuma kadar geçen süre yeni doğum yapmış çalışanın doğumu izleyen bir yıl boyunca gece çalıştırması yasaktır. Bu sürenin sonunda sağlık ve güvenlik açısından sakıncalı olduğunu sağlık raporuyla belirlendiği dönem boyunca gece çalıştırılamaz. Evet arkadaşlar. otuz bir on iki iki bin yirmi yürürlük süresi işletme toplu iş sözleşmesi akçeli hükümler. Evet arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Ben hepsini teker teker okumayayım. Sosyal yardım, meslek risk tazminatı, yemek yardımı, iş sağlığı ve iş güvenliği yirmi gün üzerinden hesaplanmıştır. Giyim yardımı Eylül ayında ödenecekmiş. Evlenme yardımı, artışları görüyorsunuz arkadaşlar tabloda. Doğum yardımı, kreş ve çocuk bakımı yardımı, analık yardımı, ek ödeme Mayıs ayında ödenecek. Gece çalışması yüzde otuz beş zamlı olarak ödenecek. Fazla çalışma gece dönemi için yüzde yetmiş beş, gündüz için yüzde altmış zamlı olarak ödenecek. Hafta tatili ve genel tatil günlerinde çalışma günlük yevmiye dışında iki yevmiye daha ödenecek. Hizmet zammı, teknik elemanlara emsali memur personele ödenen hizmet zammı net olarak ödenir. Teknik eleman dışında tüm işçilere aylık çıplak ücretlerinin yüzde on üçü tutarında hizmet zammı ödenir. İşe gidiş, dönüş ve sağlanması en az iki, en çok dört belediye otobüs rayiç bedeli net olarak ödenecek. İlave tediye ve ikramiye. İş bu toplu iş sözleşmesi kapsamında işçilere altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanuna göre ilave tediye ödenir. İşçilere ilave bu tediye, tediyenin dışında her yıl altmış günlük ücretleri tutarında ikramiye ödenir. İkramiyeler Mart ve Eylül aylarında işçilere iki eşit taksitle ödenir. İkramiyeler Mart ve Eylül aylarında ödenecekmiş arkadaşlar. İki eşit taksitle. Olağanüstü hallerde çalışma. Günlük çıplak ücretin yüzde ellisi oranında tazminat verilmiş arkadaşlar. Evet. iki bin yirmi bir T İ S ekranda görüyorsunuz. Devam ediyor.
Bütün yazıları okumuyorum çünkü arkadaşlar uzun bir metin. Siz ekrandan bakabilirsiniz. Evet, gelelim ücretlere arkadaşlar. Bizi bunlar bağlıyor. Toplu iş sözleşmesi uygulandıktan sonra Eylül iki bin yirmi itibariyle bekar, fazla çalışma, gece çalışması, bayram çalışması, çocuk durumu, mesleğe münhasır primler, ikramiyeler, denge ödeneği, yol yardımı ve benzeri hariç en düşük ücret, işçi ücreti üç bin on T L olacak. üç bin altı yüz otuz T L aralığında olacakmış. En düşük üç bin on, en yüksek üç bin altı yüz otuz. Toplu iş sözleşmesi uygulandıktan sonra iki bin yirmi itibariyle yıllık ortalama ek ödeme ikramiyeler, giyim yardımı dahil en düşük işçi ücreti, bekar, fazla çalışma, gece çalışması, bayram çalışması, çocuk durumu, mesleğe mensur primler, yol yardımı ve benzeri hariç dört bin dört T L ile dört bin altı yüz elli T L aralığında olacaktır. Hesaplamalar yüzde yirmi gelir vergisi dilimi esas alınarak yapılmıştır. iki bin on dokuz Ocak ayında işe başlatılan işçiler T İ S imza tarihinden önce sendikamıza üye olmaları halinde geriye dönük olarak toplu iş sözleşmesinden doğan birikmiş ortalama on beş bin T L ile yirmi beş bin T L aralığında toplu ödeme alacaklardır. Toplu ödemeler T İ S imzasından önce sendikaya üye olunması halinde işe başlangıç tarihine göre değişkenlik gösterecektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm metni sizlere sunduk. Öz Sağlık İş Sendikası'nın imzalanan iki bin yirmi bir maaşlarıyla alakalı toplu iş sözleşmesi ve metinleri ve maddeleri sizlere olduğu gibi sunduk. Videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Olduğu gibi yanıtlamaya çalışacağız. Yine videonun altına yazın arkadaşlar. Onları biz haberleştirmeye çalışıyoruz. Sorularınız varsa da yazabilirsiniz. Taşeronla alakalı, dört D ile alakalı tüm gelişmeler için YouTube kanalımıza alt aşağıdan hemen abone olun arkadaşlar. Diyorum ve saygılar sunuyorum.